Evet, benim yanımda bitiyor çocuklar. Çocuklar üç deyince başlıyoruz. Dikkat et. Birbirinize zarar vermeyin. Çok da yakın durmayın. Ayaklarınız birbirinize takılmasın yani. Evet. Bir, iki, üç. Gel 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 gel. İsmin ne senin? İsmin ne? Heh. Yumurta yarışmasının birincisi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet, çuval yarışı için çuval yarışına katılacak öğrenciler hepsi bu tarafa doğru baksınlar. Şimdi benim ve Hülya hocamın etrafında dönüp tekrardan oraya gitmeniz gerekiyor. Yani buraya kadar gelmeniz yetmiyor. Buradan bir tur atıp orada tekrardan yarışma bitiyor. Hakan Hoca'nın olduğu hizada yarışma bitiyor. Ya benim etrafımda dolanın ya da işte Hülya Hocam'ın etrafında dolanın. Evet, hazır mıyız? Üç deyince çıkıyoruz. Şimdi etrafımda dolanmak da şart değil. Buraya gelip tekrardan geri dönebilirsiniz. Yani hiza burası. Evet, hazır. Bir, iki, üç.
Dikkat et güzel düşme demiyorum.
Evet, Lale Zeynep Kılıç, kendisi benim de öğrencim aynı zamanda. Birinci oldu. Kendisini teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Bunları da çuvala koyun. Bunları da, bunları da çuvala koyun. Ha, adam. Ben çocukları şuraya koyayım.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy. Sen de bir haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmezsem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yâri görmezsem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay.
Beydağından yol aşırım. Aman ölem deli deli de dolaşırım.
Arkadaşımı koca bir alkış alabilir miyim?
Çirkinine de bal yemem, güzeline de taş taşırım. Yeri de zalim yer aman aman. Çirkinine de bal yemem, güzeline de taş taşırım. Yeri de zalim yer yaman.
Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmezsem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yâri görmezsem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay.
Ve müzik öğretmeni Melike Akgök'e teşekkür ediyoruz. Pırıl pırıl mavi gök, aydın yüzlü çocuklar, çiçek açmış her ağaç, köyde, kentte düğün var. O
Tamam. Tamam.
Çocuklarıyız yarının, bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Doğanşehir Belediyesi'nin hazırladığı halk oyunları gösterisi arz ederim.